Kal. Ara var. <laughs> Arayı oluşturuyoruz her türlü.
Geliyorum.
<laughs> Tek şeritte bile ara.
Geldim, geldim, hızlı geldim, hızlı geldim.
Oy. Gel.
80'e gidiyorum.
Saplama.
Oğlum!
Oha, ne oldu lan? <laughs> Of.
Beyler biri kafama oturdu benim ama maşallah böyle yeteneklerim var mı?
Of.
Abo bilgisayar şuralardan makas atma çok iyi ya.
Kim uçtu lan öyle?
Oha, burada yol varmış be. <laughs> Burası güzelmiş ha. Ben gözüme kestirdim.
Evet.
Onu unutma.
Tamam hallederim.
Onu yapacağız.
Uy, uy, onu çok iyi girdi.
Oğlum lan. Aha.
Ah be. Uy.
Oy.
Lan sen be moruk. Geç oradan.
Oy.
Abo.
Helal lan sana.
<laughs> Hadi bakayım.
Ayna kontrolü spek.
Sen de mi?
<laughs> Abi oradan niye gidiyorsun?
İnşallah inşallah. Uçacak uçacak, dur, kurtuldu kurtuldu. Helal be.
<laughs>
<laughs>
Ne? Seviye
Helal lan Efe.
Efe çok güzel geçti.
Vallahi akına akına geçti var ya.
O kim lan? <laughs>
Selamünaleyküm kardeşim.
Buradan geçerler herhalde ya, geçerler.
Geliyor Skanks.
Çok dar ara var, haberiniz olsun.
Dar mı? Dar severiz.
Bayağı oy <laughs> temiz.
Oy. <laughs>
Of of.
Of of.
<laughs> Allah'ım beni öldürme. <laughs> Hayda bir dakika.
Abi ben ne yaptım?
Lan. Allah
Ne
Oğlum ne
kahretsin.
oldu?
oluyor?
<laughs> Ne oldu? Karşı taraf uçtu lan.
Ömer nereden gidiyorsun bak. Bak çarpacak birine şimdi. Bak şimdi.
Bak şimdi ara var, geliyorum.
Oy. İyi oldu.
Herkese merhaba. Bugün LFS'de eski kasa Audi RS4 moduyla toplandık. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi Aston haritasındayız. Ve bir layout açtık. Birazdan görürsünüz zaten. Şöyle ekip göstereyim isimleri. Umutcan burada, Onur burada, İsmail, Efe, Ömer, Eren ve ben. Bir arkadaşımız daha var. O şu anda gelemiyor, yetişemedi. O zaman yavaş yavaş çıkalım.
Ömer'im sen bir ara öne geçersin be.
Eren gergin başladı. Eliminen dayı, eliminen.
Sallanma, uçaklanma dayı.
Geliyorum da gel.
Frenler sıkıntılı hocam, öyle hemen tampon yapma ama.
Efe, geçeyim ben Efe.
Umut birden fren yapma kanka.
Hala eyvallah.
Oğlum egzoz sesi de güzel olunca ara gaza güzel.
Ama yanlamaya çalışmayalım.
Yapmam gerekiyor.
Onu şu düzlükte bir yağ açalım.
Videonun başı.
İsmail hocam.
Ara var gelin.
Efendim.
Ara var gelin.
Sesiniz çıkmıyor.
İsmail'i üzmüşler.
Dar.
Oy.
Oy.
Yılan mısın be moruk? Geç oradan.
Of, <laughs>
Helal
Abo.
hadi bakayım.
lan sana. Ayna kontrolü spek.
Orada biri girdi ama bir yere.
Sesim geliyor mu?
<clears throat> Geliyor.
Geliyor.
Ben 2 dakika AFK'yım.
Onur arabanı yenile.
Geliyor.
Mikrofon açtım, mikrofon kapalı gösteriyor.
Hayır İsmail gitti yine.
Arkadan ses geliyor ama haberin olsun için.
Yok o İsmail'den geliyor, gitti ya.
Aynen.
Efendim dedi. Efe çıkacaksın inşallah oradan.
Niye çimenden gidiyorsun? İnşallah abi.
O merkez dağıldı ki.
Işıklarda bekliyorum.
Işıklarda.
Geliyor musunuz? Tamam. Beni geçebilirsiniz.
Yine yavaş gidelim.
Ya da aradan geçin öyle aynen.
Tamam, ben ne yaptım?
Çarpmasaydım. Ben aradan geçmeyeceğim ha, haberiniz olsun.
Mikrofon açacağım da oyunu kapat.
Tamam. Geç.
Soldan değil mi? Sağdan mı soldan mı?
Ha.
Oğlum ön çok iyi şu anda. Birbirimize açıyor, birbirimize açıyor.
Böyle geç.
Çabuk çabuk.
Dikkatli dikkatli. Çünkü viraj var. <laughs>
Ne seviye.
Helal lan Efe.
Efe çok güzel geçti.
Zorla akına akına geçti var ya.
<laughs> Aynen. Totosu bir zoran. <laughs>
Böyle gidiyor araba.
Ha.
Ömer Gül ileride ara açalım.
Aman hocam diyeyim ha. Arkada kalanların biri İsmail, diğeri Kayan'dı ama.
Ömer arabayla yanlıyor.
Sanırım.
Çok zevkli bu arada yapmamak.
<laughs>
Lan ortada bariyer varmış. Görmedim.
Bu da ara açılmaz abi bu arada. Açılırsa tek yoldan açılır.
Hop önünde kırarım he.
Bu da böyle gideceksin yılan.
Ya Ömer.
Pardon.
Buradan geçerler herhalde ya, geçerler.
Geliyoruz Kanks.
Geliyor.
Çok dar ara var, haberiniz olsun.
Dar mı? Dar severiz.
Dar. Bayağı oy <laughs> temiz.
Oy. <laughs>
Of of. <laughs> Allah'ım beni öldürme.
Of of.
Ölüyorduk.
Tamam kalmadı.
Vallahi Allah çarpıyordu bizi.
<laughs>
Ben baktım hemen öküz gibi geliyor.
Oğlum olmuyor lan o
Öküz gibi geliyor.
Nereden?
tabirler Ömer.
Nereden?
Ağzına bak.
Öyle terbiyesiz terbiyesiz.
Sağ sağ.
Biz kullanıyor muyuz öyle kelimeler?
Ha? Zumbo.
Zıpla.
Buradan da Kerem'e selam olsun. Video izlerse.
<laughs> İzlemez o ya.
İzlemez.
Burada kapatır o bir de.
İzlemez buraya kadar.
İzlemez bu arada.
Intro izler çıkar dingileri.
Kesin bu arada, bir şey diyeyim mi?
Vatan haini.
Daha video başlamadan direkt beğeni atar, yorum atar, sonra kapat.
Çıkar. Sonra der ki çok güzel olmuş.
<laughs>
Ulan sıfır gidecek.
Ara ara.
Uf ne döndüm lan.
Allah Allah. Şu an gözüme
Evet.
Yapılır.
kestirdim. Onu unutma.
Tamam hallederiz.
Onu yapacağız.
Oy oy onu çok iyi girdi.
Oğlum lan. Lan.
Ah be.
Eren yapma be.
Lan!
<laughs> Ne oluyor lan?
Arkadaşlar beni salın.
Geliyoruz başkan. İsmail geldi mi?
Yavaş yavaş. Umutcan yavaş. İsmail gelmedi.
Eren abi az daha giriyordu oraya.
Şeye bakıyordum yani.
Ömer olsan yakın geçtiğim yere MPR alsana.
Yavaş.
Buradan çok hızlı geldik.
Of çarptı lan. Çapraz geçtik yine.
Adam çapraz geçiyor be.
Efe'ye bak anasını satayım.
Ah.
Araba benim kullanıyor. Ne kullanıyor belli değil.
Bu ne lan?
Bura ne oğlum?
Biz niye buradan geçtik lan?
Maşallah böyle yeteneklerim var mı?
Abo biz ters yönden girdik.
Of of.
Baba nereye girdiniz ya?
Oğlum ben nereye gitmişim ya?
Oy evet girişi çok iyi.
Kes lan.
<laughs>
Can dur. Ara açalım dur.
Ben bir tattım geleceğim size.
Güzel. Çok iyi.
Hadi oradan.
<laughs> Bir dakika geliyorum.
Siz bana doğru gelin ya.
Kırmızı kimse geri gelmesin.
Lan oğlum bak şu ortadaki
Ömer ara açalım.
Çatalla mı bıçakla mı dayı eliminen.
bariyerleri sürekli görmüyorum ben.
Öyle kal. Ara var. <laughs> Arayı oluşturuyoruz her türlü.
Geliyorum.
<laughs> Tek şeritte bile ara.
Geldim. Geldim.
Oy.
Hızlı geldim. Hızlı geldim.
Gel.
80'e giriyorsun.
Saplama.
Oğlum.
Oha ne oldu lan? <laughs> Of.
Beyler biri kafama oturdu benim ama.
<laughs> Ben oturdum.
Geç geç geç. Helal lan sana Ömer, kullanmayı da öğrenmişsin ha.
<laughs>
Birini orada top gibi sektirdim var ya.
Ben.
Zeppelin zıp zıp oluşturdum anasını satayım orada.
Ara var mı beyler? Ömer hayırsız ya.
Ömer nereden gidiyorsun bak.
Hayırsız evlat.
Bak çarpacak birine şimdi. Bak şimdi.
Açın ara da geliyorum.
Oy! İyi oldu.
Ulan bir çarpmasaydım be.
İşte bir araba yenilek ya. Hep beraber.
Şuralardan makas atmak çok iyi ya.
Kim uçtu lan öyle?
<laughs> Lan! Oha, burada yol varmış be. <laughs> Burası güzelmiş ha. Burada offroad yapılır.
Beyler kim yaptı layot'u?
Burada offroad yapılır.
Lan.
Oğlum.
Onun
Geldim.
Aha, ben buradan nasıl çıkacağım?
aynaya bak senin.
<laughs> Buradan çıkış yok galiba.
Neredesin lan?
Ben buradayım.
Pardon.
Adam kamp yapmaya gitti anasını satayım oraya.
<laughs> Aa, düştüm.
Aa, ulan layot'u kim yaptıysa güzel yapmış.
Arkadaşlar makas atmayın.
Ellerinize sağlık.
Yetişebileceğim mi acaba?
Gelince söyleyin, benzinlikte bekliyoruz.
Abi öyle bir geliş yok.
Ah be, çok ufak bile değdirsem bu mod var ya, direkt gidiyor.
Kim bu beyazlı?
Yamuluyor araba.
Erim İsmail'e baksana Erim.
Nerede?
<laughs> İzlesene bak.
Sen de mi? İnşallah inşallah.
Abi oradan niye gidiyorsun?
Uçacak uçacak, dur, kurtuldu kurtuldu. Helal be.
Oha! Oradan çıkamayacak ya ama. Aa çıkıyor lan.
Kaç?
Çıkar çıkar, 4 çeker.
4 çeker oğlum araba.
Adam nasıl var kornaya bak.
4 çeker fark.
Kanka öyle devam et.
Hadi çekersin.
Sola dön ama oradan. Sola dön. İleriden sola dön. Önümüze çıksan. Tamam biz devam edelim.
Buradan sol.
Bas gaza.
Bak şuradan bariyerle ara açtım.
Geçtim geçtim. Bariyer de artık bir oyuncu sayılır.
Aynen. Senden daha iyi lan. Sen ondan daha kazmasın, daha uzunsun.
Bariyerden çok daha iyiyim.
Ne oluyor lan?
Kayan bekle beraber ya.
Bir alkışlıyor mu ne yapıyor?
İsmail'in arkadaşı geldi galiba.
Ha?
<laughs> İsmail'in arkadaşı geldi galiba.
<laughs>
Ney?
Misin diye.
Dur.
Anladım.
<laughs> O kim lan?
Mokoko oldu kardeşim, Mokoko.
O kim lan? <laughs>
Selamünaleyküm kardeşim.
O nasıl gidiş?
O şekilde makas atmam peki.
Adam yan yan gidiyor. <laughs>
Aga biz her türlü makas atarız. Bize arabanın şekli önemli değil.
Hızlı önemli.
<laughs> Alırım anahtarını ha.
Aman.
Kime diyorsun lan?
Eren gel abi.
İsmail'e.
Ben şeyim oğlum.
Ömer!
Kaza attım.
Sen benim rakibim bile değilsin kardeş. Hadi eyvallah.
Sen benden öğrenin bu lafları da.
<laughs>
Oha.
Ben İsmail'imle birlikte gazlayacağım ya. Nerede o?
Biz şaka ne yaptım da neyse.
Nerede benim ayarım?
Eğer
Siyahlı eleman kim? Ha, top Ömer'miş. Geç bunu.
topu var.
Geçer misin? Geçer mi biri? Ah.
Oo, canımız geliyor.
Geçerli.
Ara açtım bariyerle.
Oh!
Bariyer o.
Artık kimseyle açamayınca bariyerle aç.
Artık ona bariyer deme.
O Efe çok temiz geçti ama ne oluyor orada?
Önleri patladı.
İsmail yap.
3'te Svelov vardı. F4'te de
Kardeşim düşene bir tane de vurmak bizdendir yani.
Daha da çok kötü yere gitti.
<laughs>
Olmadı lan.
Aa ben seni yola çıkardım.
Yoldan
Geri.
ufak ufak boyasını aldım.
Oha Erim oha.
Ben girerken bu çocuğa niye vuruyor?
Nasıl oha, bir tek boyasını aldım.
Oğlum gel az gel az gel az
Realistik arkadaşlar.
Realistik mi?
Oyun çöktü, oyun çöktü. Aa.
Bu nasıl çöküyor oğlum?
Çok iyi.
Basmaya oyun birden dondu.
Of, çok iyi girdim ha.
Oy.
Gördün mü Ömer gördü.
Ne oldu İsmail hocam, bir fake yedin galiba. Sen geçemezsin Ömer, bekle.
Ara var. Ara var beyler, genişlikte ara var. Hemen geçin, hemen hemen hemen. <laughs> Var mı gelen, yok galiba. Devam.
Ara ver, ara ver.
Geniş ver. Eskiden geniş ver diyordun, şimdi ara ver.
Ortada. Geniş ver, geniş ver, geniş ver.
Az daha çarpıyordum ya. Ay burası sakat, burası sakat.
Ha bak yine sakat Ömer. Ara var. Yokmuş pardon. Var gibi. Girersiniz, girersiniz.
İleride açalım.
Giremeyiz be, çok patlarız yani. Bak İsmail kurtar.
Ya girsen rahatta kal bakayım. Ama kazmasın işte, giremez.
Abi şu ortadaki yere çarpan da ya ne bileyim yani, anladın mı?
Dedi ve İsmail ortaya çarptı.
<laughs> Hem de iki kere.
Ya ben aslında öyle demek istememiştim.
Yerimde düz duvara çarptı galiba kazmaya. Buradan mı gideceğiz yoksa?
Oğlum.
Oy.
Baba bir durun da götümü salın ya.
Orası nereye çıkıyor?
Yolda durmayın ya.
Nereden gidiyoruz?
Gidelim mi?
Şu üst dayı.
Aynı.
Yok abi şuraya geliyor tekrardan. Terse geliyor.
Ha, şizofrenik harita.
Giriyor muyuz buradan?
Kim yaptı bu haritayı?
Eren stok yapacak mıyız yine?
Düz düz devam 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 devam.
Nereden? Benim gittiğim yerden mi?
Aa.
Pardon Efe.
Yok abi.
Orası aynı yere çıktı. Efe durma lan orada.
Geliyor muydunuz? Ha tamam, geliyorsanız sıkıntı yok.
Ahmet Akman tak ya. <laughs>
<laughs>
Buradan bana selam olsun içerik. Yeter lan.
Lan. Neyse videoyu bir yerde salalım bence.
Yeter bu ki.
Boku çıkıyor çünkü şey oldu yani öyle. Saldık.
Dağıldık biraz.
O zaman o zımbırtıda yer vardı ya bir tane.
O zımbırtı var ya, aynen o zımbırtı da bitirelim.
Zımbırtı. Offroad.
Hoşuma gitti.
Ne birbirimize yetişelim o zaman ya. Ben bayağı uzakta kaldım ya.
Zaten orada toplanacağız bir şekilde.
Aracın hızlı oğlum, sen yetişirsin şimdi.
Ağzına sıçayım. <laughs> Kayan.
Basmıyor mu?
<laughs> Son anda çekildim.
Kral ya. Adam ya. Eren olsa çekilmez mesela. Daha çok gelir.
Kes lan sesini. Hey! Anneme bir şey deme.
<laughs> Ne alaka?
Oluyor oğlum.
Efe bir sal artık, bir sal sal.
Ananı. Hayda bir dakika.
Abi ben ne yaptım oğlum?
Hay lan. Allah kahretsin.
Oğlum ne oluyor?
Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Eren karşı tarafa uçtu lan.
Abi ben vurdum bu arada.
Oy.
Neredeyiz anasını?
Ya ona da çarpma be.
Abi o bariyerler çok sıkıntı.
Geçi kes, geçi kes.
Of of.
Ha, aynen aynen.
Oha.
İsmail geçsin aradan.
Aynen aynen.
Lan İsmail geç. Of.
İsmail geç hocam, sen var ya bir.
Oy oy, öldürdü Ömer, öldürdü.
Ama sağdan bir de gelir vurur işte.
<laughs>
Sağdan ha. Uf. Ulan ne girdim ha.
Oğlum.
Gidiyoruz mu?
Nerede duracağız lan? Aha.
Bu ne lan?
Ne oldu oğlum?
Ne oldu? <laughs> Düzelteyim seni.
Lan.
Lan.
Hayda. Dur tamam, gelirsin sen.
Uçan dur.
Oha! Nasıl oluyor?
Ana.
Oğlum orada bir şey var, geçilmiyor.
Abi buraya gitmeyin bence, gitmeyecek.
Of of. Gider gider, gel sen gel. Sen güvenmiyor musun bana?
Abi gelemiyorum ki.
Buraya bırakın işte beyler, şöyle bırakırız. Tamam.
Ya baba ne oluyor bu?
Bizi bir ittirmeniz lazım.
Tam
<laughs> Erim
Bizi bir ittirmeniz
şöyle bırakın.
arkana bak.
lazım.
Tam şöyle müsait bir
Erim Allah aşkına
Eren
yerde bırak.
arkana bak.
abi teker kayıyor.
Tamam tamam, öyle bir şey. El freni bakayım.
Erim Allah aşkına arkana bak.
Lan.
Neredesin?
Aa düzeldim.
El freni çekin, her şey düzelir beyler.
Hallettim ben.
Beyler layout desteği lazımsa hemen el atalım.
Tamam abi. O diğer arkadaş,
Oha, orada nasıl aşağı düşüyor? Biri aşağı düşüyor. El atalım mı?
Orada boşluk var.
Eren
Onur el atayım mı?
o arkadaşı da
bana çarpsana.
Geçtim.
hallettim.
Atsana kanka.
Onur'a bir destek lazım.
Erim <laughs> bize yardım et Erim.
Onur. Hayda, atamıyorum. Ha dur.
Erim bize yardım et.
Onur sen oradan gelirsin.
Senin atacağın desteği.
Ha tamam tamam, oradan gelirsin oğlum, bir şey olmaz.
Bir dakika.
Oğlum bize yardım edin lan.
Sana da mı el atıyoruz?
Abi bekle abi bekle. Geliyor bak.
Dur hemen el atıyorum.
Geliyor abi.
Dur dur, sen çok gittin sen.
Ya nereye attınız beni, aşağı attınız ya.
<laughs> Dur.
<laughs> Gelen oraya geliyor.
Ömer az ileri git lan.
Al.
Tamam, o düzelecek bize.
Al düzelttim.
Ömer ileri git ama. Ömer ileri git, arabayı.
Yanıma park edin beyler. Dayı sen yanlış gidiyorsun.
Beni bekleyin lan, beni bekleyin.
Kanka az.
Kırmızılı kim? Kırmızılı yanlış geliyor bak, onu düzelteceğim mecbur. <laughs> Pardon pardon.
Kanka hallediyorum, düzeltip durma.
Bak Umutcan sen de yanlış gidiyorsun bak. Umutcan sana da el atacağız şimdi ha. Heh, aynen öyle bak. Fazla çarpma oraya çarp.
Vaa. Oh direkt geldim buraya. Ananı avradını.
Ömer'le biz geride kaldık ama.
Kayan mecbur sana bir el atmamız lazım. Tamam heh, oldu.
Allah razı olsun.
Ha, ne dem her zaman. <laughs> Adam.
Allah hepimizden razı olsun.
Amin cümlemize.
Elimi bir imana geldim.
Hemen destek veriyorum, destek veriyorum.
Efe çekil oradan Efe.
Allah.
Efe çarpma Efe.
Tamam tamam, bas gaza sen.
Okey.
Arkadan ben tutacağım seni.
Oh. <laughs>
Abi? Hani ne oldu?
Tuttum. Daha ne
Ne tuttun?
Allah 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 Allah.
nankörsünüz ya.
Öldüm abi.
Nankör insanlar ya.
Ne oldu?
Efe biraz destek lazım mı?
Ha. Ya nereye?
Ben yok be bak.
Yok yok neyse ki. <laughs>
Lazım gibi be. Şöyle kenardan. Kalacak mı öyle?
Kalamayabilirim.
Ya ben o zaman yardım edeyim sana istersen. Ufak bir yardım.
E tabi bir yardım.
Hemen şöyle ucundan, çok değil bak. Görüyor musun? Bizde o kadar yok ki. <laughs> Tamam öyle kal bir şey.
<laughs>
<laughs> Bir dakika ya, olmadı.
Tamam ya böyle kalsın. Oh.
Tamam. Ha tamam öyle kal. Dur biraz da.
Benim bizde kalmadı.
Geliyorum.
<laughs> Benim arabaya ne oluyor ağzına sıçayım.
<laughs> Oh.
Tamam.
Aa! Düştüm.
Yeter lan.
Toplan abi.
Ben nereden bulacağım orayı ya?
Dağıtırmam burayı.
Gitten sağdan çıkın.
Oğlum ne yaptın amına?
Erim.
Ha, efendim.
Erim. Bilgisayarın kapanmadan bir alsam mı acaba save?
Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar.
Buradan geliyorduk anasını
Evet abi.
Sonunda amına koyayım.
satayım.
Ya kardeşim bilgisayarın duracağı şey.
Geliyorduk abi biz.
Dur hadi seni de uçurayım. Tamam yeter.
Ay top herif senin.
Eren abi daha stok yapalım önce.
Ama onu demeyecektim. <laughs> Onu demeyeyim.
Ha, hadi hadi hadi.
Ben direkt patlattım ya.
Fake fake.
<laughs> Mal ya.
Fake.
Okey.
Ananız.
Okey okey.
Ah.
Geliyorum.
Oh.
Ne oluyor lan?
Oyun bozuldu ama.
Aa!
Koyma koyma.
<laughs> Tamam yardımcı ol.
Siktin arabayı. Siktin koyma.
<laughs> Neyse bay.
Seyredin kanka bir şey.